77 558.
Olay akşam saatlerinde Konya'nın Selçuklu ilçesi Şeker Mahallesi İbni Abidin sokakta yaşandı.
643 merkez 76 20. Aliye İzzet Begoviç.
Sokakta sohbet eden gençler başka bir grubun saldırısına uğradı. Gençler arasındaki kavga güvenlik kamerasına yansıdı.
Merkez anlaştı efendim.
77 662 merkez 76 40. Efendim, Işıklar Mahallesi İnece Sokak 76 61.
Bıçakların ve taşların kullanıldığı kavgada 18 yaşındaki Mehmet Kuru bacağından, 16 yaşındaki AD ise sırtından bıçakla yaralandı.
Merkez anlaştı efendim.
Hiçbir şey de olmadı, aramızda bir yaşanmışlık yok. Hani gelirken bir baktım bir anda bir arbede çıktı. Buradan birkaç kişi koştu. Buradan birkaç kişi koştu. Ondan sonra bir bıçaklı yaralama oldu. İki tane arkadaşımızı vurdu burada. Bana da şurada saldırdılar. Ondan sonra direkt kaçtılar.
Çevredekilerin durumu 112 acil çağrı merkezine bildirmesi üzerine olay yerine sağlık ve polis ekipleri sevk edildi.
Orta Mahallesi Ahmet Küçükarmağan Sokak.
Yaralılar olay yerinde yapılan ilk müdahalenin ardından ambulanslarla hastaneye kaldırıldı. Mehmet Kuru'nun durumunun ağır olduğu bildirildi. Polis kaçan şüphelileri yakalamak için çalışma başlattı.
Tamam, onu kontrol edin, tamam.
77 5 takip.